İmam Müslim rahimehullah nakletmiş. Gene Hazreti Cabir radıyallahu anh diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yemek yedikten sonra parmakları yalamayı ve yemek tabağını temizlemeyi, silmeyi emretti. Buyurdu ki bilmezsiniz bereket hangisindedir. Bu elle yemek yeme mevzuu da gene bizim modernistlerimiz için bir mesele. Eskiden Arap öyle yaparmış. Şimdi bunu sünnet diye yaşatmayın kardeşim. Bunun sünnetle bir alakası yok. Bu Arap örfüymüş. Araplar elleriyle yerlermiş ama şimdi çatal var, kaşık var. Araplar yerde oturarak yermiş. Şimdi masa var, sandalye var. Modern bir yemek yeme tarzı var. Dolayısıyla bunları bırakın. Hatta bu artık bu tarz sünnetleri de geçti. Bildiğiniz gibi Kur'an ve sünnetteki muhkem emirlere kadar uzandı. Mustafa Öztürk öyle diyor. Bunlar diyor pür ilahi hükümler değildir. Bunlar Arap örfü dikkate alınarak getirilmiş şeylerdir, hükümlerdir. Bu Arap örfünü ilahileştirip evrenselleştirmeyin. Bizim aslında bizim örfümüzde de var. Et, balık, kelle bunlar yenir elle <laughs> demiş yurdum insanı. Biz de elimizle yemek yiyoruz aslında. Fakat bizde şöyle bir zaaf oluştu bu modern dönem Müslümanları olarak. Herhangi bir şey bizim dışımızdaki laik, profan, seküler ya da gayrimüslim çevreler tarafından tasdik edilirse diyoruz evet bu böyleymiş, buna ilişmeyelim. Bunu yapabiliyorsak yapalım, yapmıyorsak ilişmeyelim, faydası varmış. Onlar tarafından tasdik edilmediği sürece bir kısımlarımız bu meseleleri sorun olarak görüyor. Elle yemek yeme konusuyla ilgili bir gazete haber mi diyelim, yorum mu diyelim, Elle yemek yemenin faydaları demiş. Afrika'nın, Orta Doğu'nun ve Asya'nın kuytu köşelerine giderseniz ortak bir nokta bulacaksınız. Birçok kişi çatal, kaşık ve bıçak yerine elleriyle yemek yemeyi tercih ediyor. Anneniz küçükken ellerinizle yemek yememeniz konusunda sizi uyardığı için şaşırabilirsiniz. Ancak elle yemek yemek aslında iyi bir şey olabilir. Yemek yemek dikkatli bir süreçtir. Görme, koklama, işitme, tatma ve dokunma. Tüm duyuları kullanmak bu tecrübeyi daha da tatmin edici bir hale getirir. Yemek için ellerinizi kullanmanız vücudunuzla yiyeceğiniz arasında zihniniz ve ruhunuzla kurduğunuz bağlantının yanı sıra dokunsal bir bağlantı da sağlar. Bazı insanlar elle yemek yemeyi iğrenç bulabilir. Ancak birçok insan bunu rahat ve keyifli bir yemek tarzı olarak kabul ediyor. Ayrıca birçok yararı da var. İşte ellerinizle yemenin bazı faydaları. Elleriniz doğal bir sensördür. Bir kaşıkla veya çatalla yemek yiyip yemediğinizi doğrudan ağzınıza götürdüğünüzde zihniniz vaktinden önce yiyeceğin sıcaklığını veya dokusunu algılayamaz.
Bu nedenle çok sıcak yiyeceklerle ağzınızı yakabilirsiniz. Ancak ellerinizle yediğinizde parmaklarınızdaki sinir uçları gıdanın sıcaklığını algılar ve dilinizin yanmasını engeller. Sinir uçları da beyninize ne yiyeceğinize dair bir sinyal gönderir. Bu yiyeceklerinizi daha iyi tatmanıza yardımcı olmak için uygun sindirim suları ve enzimlerin salgılanmasını tetikler. Ellerinizde iyi ve kötü bakteriler vardır. İyi bakteriler sizi çevredeki birçok zararlı mikroptan korur. Bir kaşık ve çatalla yemek yediğinizde bu bakteriler bağırsağınıza ulaşmaz. Öte yandan elle yendiğinde parmaklardan gelen flora ağza geçer ve yutulur. Farklı vücut bölümlerine gider. Bu da bağırsaktaki sağlıklı sindirimi destekler ve bağırsaklardaki zararlı bakterilerin oluşmasını önler. Yemeğe ellerinizle dokunduğunuzda zihninize sindirim suları ve enzimlerin salınması için bir sinyal gönderirsiniz. Yiyecek türüne bağlı olarak zihin daha iyi sindirim için gerekli metabolizmanın buna göre ayarlanmasını sağlar. Sağlıklı bir vücut ve zihin için sağlıklı bir sindirim sistemi önemlidir. Çatalları ve kaşıkları kullanarak yemek yemeyi daha kolay ve hızlı hale getirebilirsiniz. Fakat bu aynı zamanda vücudunuzda kan şekeri dengesizliklerine yol açar. Bilmem doktorlar ne der bu işe. Dolayısıyla tip 2 diyabet riskinizi artırabilir. Hızlı yeme diyabet riskini artırır. Ancak ellerinizle yiyerek riski azaltabilirsiniz. Ellerinizi kullanırken ağzınıza daha az yiyecek koyarsınız. Yavaş yemek daha iyi bir sindirimi sağlar ve beyninize midenizin dolduğunu bilmesi için zaman verir. Böylece daha az yemek yersiniz. Çatal bıçakla yemek yemek bir çeşit mekanik işlemdir. Ne yediğinize ve ne kadar yediğinize dikkat etmezsiniz. Ayrıca televizyon izlemek, cep telefonunuzu kontrol etmek veya gazete okumak gibi yemek sırasında dikkatinizi dağıtan eylemleri kolaylaştırmanıza sebep olur. Yemeğe dikkat etmemek daha çok yemek yenmesine neden olur. Olabilir. Fakat ellerinizle yediğinizde hem ne yediğinize dikkat edersiniz hem de ne kadar yediğinizin farkındasınızdır. Ellerinizle yemek yemenin hijyenik olmayan bir yol olduğunu düşünseniz de gerçek tam tersidir. Elleriyle yemek yiyen insanlar yemekten önce ellerini yıkarlar. Ancak çatal bıçak gibi mutfak gereçleri genelde çabucak yıkanır ve her zaman tam anlamıyla temizlenmeyebilir. Milliyet gazetesinin Pembe Nar TV diye bir eki var.
O Ekin 24.01.2018 tarihinde yayınladığı bir yazı bu. Böyle diyorlar. Ben işin ehli değilim.
Bir yönden bilgilerin birçoğu doğru.
Evet.
Günlük olarak baktığımızda. Ama yani bunu elle yemeye ilintilemek biraz yemek kan şekerini yükseltmesi açısından, sindirim açısından, eldeki flora, bakteriler, onlar doğru bilgiler. Yani yanlış bilgiler değil ama yani bunu elle yemekle, kaşıkla, çatalla yemekin birleştirilmesi biraz ifrat tefrit olmuş.
Evet.
Yani bu elle yemeği savunmak için biraz fazla zorlanmış yorum gibi geliyor bana.
Evet.
Tersini yapanların yaptığı gibi de kaşıkla, çatalla yemenin de işte iyi olduğunu anlatırken aynı ifrat tefrit kullanıyorlar. Bu da öyle bir yazı aslında yani.
Evet.
Ama doğruluk payı olan kısımları fazlaca var.
Eyvallah. Biz şöyle diyelim. Elle yemek yemek böyle abes bir şey değil.
Abes bir şey değil herhalde.
Efendim ilkellik değil. Medeni insanlar da elle yemek yiyebilir. Hatta bazı yemekler elle yenirse daha iyi olur. Şimdi işte lahmacun yiyorsunuz, pide yiyorsunuz. Şimdi modernlerimiz pizzayı tercih ediyor. Bunu böyle çatalla filan kesip bıçakla böyle yemiyorsunuz. Alıp dilim dilim elinizle yiyorsunuz. Sonuçta bunun çağdaşlıkla falan bir ilgisi yok. Esasen çağdaşlık denen şeyin kendisi bizatihi anlamını, tarifini, muhtevasını kişiden kişiye, çevreden çevreye, kültürden kültüre değişik bir şekilde alabilen bir şey. Dolayısıyla bu meseleye ön yargılı bakmayalım. Yani buradan anlamamız gereken şey bu. Sağlıktır, sıhhattir falan filandır. Tamam, biz bunların bu faydalarını bilmesek bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle yaptığı için öyle yapılmasının doğru olduğunu düşünürüz.
Ama biraz mesela Araplara falan bakıldığı zaman hocam mesela biraz onu öngöre bahane uydurmaları daha kolay oluyor. Yanlış mı?
<laughs> Geçen Ramazan'da bir fotoğraf gördüm sosyal medyada. <laughs> Ortalarda büyük büyük böyle siniler, üstü dolu böyle tepeleme. <laughs> Yemek yemişler, iftar etmişler, yan göbekler böyle şişmiş, uzanmış her biri bir tarafa yatıyor. O sofrada olduğu gibi duruyor öyle. Evet, yani bu da değil. Elle yemek yiyelim de yalap şap yemeyelim. Onun da bir adabı var, ölçüsü var, ona riayet edelim.
Dolayısıyla sen öyle yediğin zaman eğer düzgün bir şekilde eliyle yiyebiliyorsan ama böyle yağlar buradan akarsa o zaman karşı taraftaki şeye yaparsan bu mekruh bile olabilir icabında.
Evet. Onun da adabı var. Şimdi onu söyleyecektim ben. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hem kendisi öyle yapmış hem de böyle yapılmasını tavsiye etmiş. Üç parmakla.
Baş parmak, işaret parmağı ve orta parmakla, diğerleriyle değil. İşte onu alıyorlar, o pilavı böyle bir köfte şey yapıp, köfte yapıp. Bu değil tabii yani. Onun bir adabı var. O adaba riayet ederek yemek lazım. İşte o sünnet değil. Peygamberimiz eliyle yediği için ben de elimle yiyorum değil o. O işte bizim çatal bıçak sol elle yeme takıntısının Arap versiyonu. Hadisin devamı da bizim için önemli. Efendimiz buyuruyor ki bereketin hangisinde olduğunu bilemezsiniz. Yani parmaklarınızı yalayın. Hangi parmakta, bereketin hangi parmakta olduğunu bilemezsiniz. Yahut tabak, yemek çanağı veya tabağı. Onu da temizlemeniz lazım. Bereket elinizde midir, orada mıdır bilemezsiniz. Böyle de anlaşılabilir. Dolayısıyla elimizi silmeden önce, yıkamadan önce parmakları yalamak sünnet. Zevait sünnetlerden sağ elle yemek yemeyi geçen hafta da zannediyorum değinmiştik buna. Zevait sünnetten olduğu için genellikle ulema müstehap görmüş. Mazeretsiz terk edilmesini doğru bulmamış. Ama mazeret varsa, kişi yiyemiyorsa vesaire ise bağlayıcı değil.